Başkanım, genelde biz bu şeyleri yapıyoruz zaten. Alfalar toplandığı zaman o sürü dağılabiliyor zaman zaman. Ama belli bir süre sonra insanlar oraya yem bırakıyorlar, sahiplenmeye çalışıyorlar. Bu da çok büyük sıkıntı. Bunların önüne de geçemiyorsunuz. Alıp toplayıp bir yere de götüremiyorsunuz. Kıyameti koparıyorlar. Ona da bir şey yapamıyorsunuz ama hakikaten zor durumda insanlar. Bizim hayvan ambulansı da var arkadaşlar, mücadele ediyor ama yetersiz kalıyoruz. Bize bu protokol gönderildi. Protokol var, inceledik, baktık. Bazı eksik tarafları var. Biz de önerilerimizi sunduk. Çıkarılacak bazı maddeler var. Çünkü Büyükşehir Belediyesi, belki sizin protokolden haberiniz olmayabilir ama bütün sorumlulukları alt belediyelere yüklemiş. Belediyemize ait hayvan rehabilitasyon merkezi bulunmamaktadır. Onlarda rehabilite edilecek hayvanlar Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Rehabilitasyon Merkezi'ne götürüp orada işlem yapılmakta. Bu sebeple belediyemizin sahiplendirme işlemi yapması mümkün değil. Fakat Büyükşehir Belediyesi diyor ki alt belediye bunu sahiplensin diyor mesela. Bizim yapma ihtimalimiz yok bu konuda. Buna benzer 6-7 tane madde çıkardık.